Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere yine arkadaşlarımız tarafından yak- yakalanmış olup bize yollanan bir hack'in videosunu yapacağız. Ee, Hacker klanın adı Victory, Hacker Player'ın adı BuyukHayrı. Elimizde sadece ikinci yarının save'i olduğu için bayağı şanslı bir arkadaş olsa da aslında e, ben size dokuz dakikalık ikinci yarıdan dört kare ile hack'in ispatını yapıp sonra videoyu kapatacağım. Sonra bakalım insanın içine çıkabilecek yüzü var mıymış arkadaşın, göreceğiz. Ee, ha bu arada dua etsin Ramazan'dayız. Yoksa ben buraya ses kaydı değil, direkt Jamfrog'dan küfürler yağdırarak bir video yapacaktım. Neyse, sana küfretmeyeceğim. <laughs> O yüzden biraz daha şanslısın. Ee, şimdi videonun anlatımına geçersek. Evet, şimdi arkadaş ağzına çıkıyor. Onu gördü. Archer'ı gördü. Peki burada bombayı altına attım ve Sirius'u nereden görerek bu böyle bir eğime sahip olarak vuruyorsun? En fazla iki mermi attım. Devam edelim. Pikachu indi, ağzına geçti fakat şöyle bir fail var burada. <laughs> Sen niye duvarı tarıyorsun gerizekalı bir insan? <laughs> İzlediğini bu kadar mı belli eder yani? <laughs> Neyse, buradan Ahmet kardeşimi tebrik ediyorum. Çok güzel bir H S vermiş arkadaşa, ders olmuş. Üçüncü kare, arkadaş otele girerken Ahmet'in sağ tarafta pustuğunu görüyor. Duvardan görüyor ve şu an Ahmet'i vurması için adamları önden yolluyor. Ama bakıyor Ahmet ateş etmiyor, çıkmıyor ortalığa, kendim vurayım diyor ve ölüyor. Arkadaşın havuzun takıntısı var. Yine havuzuna çıktı. Ee, Archer orada. Arkasından Pikachu geliyordu. Pikachu'ya döndü. Sirius'a döndü tekrardan. Sirius'a ilk karedeki gibi bir vuruş attı. Sonra geriye dönüp Pikachu'yu vuruyor. Ve sonra da ağzını terk ediyor. Archer orada. Ee, video burada tamamlanıyor. Elimizdeki dosyada daha bunun gibi nice kareler var. Fakat adam e, Türk olduğumuzu anladıktan sonra hack'i kapatıp berabere bitmesini sağlıyor maçı. Ee, tabi berabere bitmesi bu videonu yapmayacağız anlamına gelmezdi. Ee, tabii ki geçmiş olsun öncelikle videonun yapıldığı için. Ee, birincisi bu. Daha fazla e, söze gerek var mı bilmiyorum ama ikinci olarak söyleyeceğim. E, bu arkadaşın daha önce de Türk Bros'ta olduğunu ve Türk Bros'tan da e, başkanı tarafından hile kullanıldığı tespit edilip atıldığını biliyoruz. BuyukHayrı, e, arkadaşın Face linki olsun, e, Char linki olsun, her şekilde bu videonun altına taşınacaktır mutlaka. Teşekkür ediyorum tekrardan izlediğiniz için. İyi günler.